Kazakistan'da hava ambulansı hizmetlerinin gelişimi yeni bir aşamaya geçti. Ülkedeki tüm ücretsiz acil sağlık hizmetleri artık Ulusal Acil Tıp Koordinasyon Merkezi bünyesinde sağlanıyor. Merkezde özel bir helikopter pisti ve hava ambulansları için hangar bulunuyor. Onun sayesinde ülkenin her yerinden hastalar hızlı bir şekilde sevk edilebiliyor. Bu senenin ilk yarısında merkezden binin üzerinde acil uçuş gerçekleştirildi. Ayrıca Türkiye, Güney Kore, Almanya, Mısır ve Vietnam'dan beş uluslararası hasta nakli başarıyla yapıldı. Merkezde bugüne kadar yaklaşık üç bin kişi tedavi gördü.
Парк воздушных судов у нас составляет одиннадцать.
Filomuzda on bir adet An iki uçağı bulunuyor. Bunlar kırsal bölgelerden il merkezlerine hasta taşıyor. Ayrıca Kazaviapas Hava Yolu'na ait on altı helikopterimiz var. Onlar Mi sekiz ve Eurocopter yüz kırk beş modellerinden oluşuyor. Organ nakli işlemlerinde hem organları hem de nakil ekibini taşıyoruz.
Мы перевозим органы, мы перевозим э, ту бригаду, которая осуществляет.
Merkez genel cerrahiden nöroşirurjiye, kadın doğumundan travmatolojiye kadar yirmi dokuz farklı tıbbi alanda hizmet veriyor. Burada sadece Kazakistan vatandaşları değil, aynı zamanda A B D, Güney Kore, Çekya ve diğer ülkelerden gelen yabancı hastalar da tedavi görüyor. Yakın zamanda merkezin tarihinde bir ilk yaşandı. Burada bir bebek dünyaya geldi. Merkez doktorları bunun umut verici bir olay olduğunu belirttiler.